Anne, ne yapıyorsun?
Ay kızım, ben mi? Benim Mert'in düğünü var. 7. ayın 17'sinde nikahımız var. Saat 12'de Esenler Nikah Dairesi'nde. Kınamız 7. ayın 16'sında akşam 6 ile 11 arası Esenler'de. Bütün eş, dost, akraba, arkadaş, komşu herkesi bekliyoruz. Bilmedik, görmedik demeyin. Hepinizi davet ediyorum. Şu anda kuru yemişlerimi yapıyorum. Hepinizi düğünümüze bekliyoruz. Hala, teyze, amca, abi, kardeş, herkes, herkesi böyle bütün arkadaşlarıma, beni takip eden tüm dostlarıma, herkesi davet ediyorum. Bizim nikahımız var. Oğlumun nikahı 7. ayın 17'si. Kınası 7. ayın 16'sı. Hadi canlarım benim. Hepinizi düğünümüze bekliyoruz. Şimdi kuru yemişlerimizi yapıyoruz. Şu anda kuru yemişlerimizi yapacağız. Bitirdikten sonra yine göstereceğim size. Allah'a emanet olun.